Merhaba arkadaşlar. Size çok güzel bir ürün tavsiyesiyle geldim. Yeni W Lash Accent maskara arkadaşlar. Harika bir renk. Bakar mısınız arkadaşlar? Gümüş rengi, içindeki pembemsi rengine arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. İçeriği de çok güzel. Sürümü de çok kolay. Ben çok memnun kaldım. Sizlere de göstermek istedim. Kirpikleri varla yok arası olan arkadaşlarımızın muhakkak alıp kullanması gerekiyor. Genelde kullandığımız diğer rimelle bir iki kere içine sokup çıkardığımızda mesela kuruluk olur ama bunda öyle değil arkadaşlar. Bu yeni maskaramız çok güzel, çok rahat sürülüyor. İki taraflı arkadaşlar. Size şimdi uzun tarafını göstereyim. Fark etmeyenler olur diye söylüyorum. Bu uzun ince tarafı kirpiklerimizi ince ince çok güzel taramamızı sağlıyor arkadaşlar. Özel formülü sayesinde silikonlu fırçası kirpiklerde topaklanmayı ve birbirlerine yapışmasını engelliyor arkadaşlar. Kirpikleri olduğundan daha uzun gösteriyor. Bu da volüm kısmı da arkadaşlar, açayım bu taraf. Bu da doluluk ve hacimlik veriyor kirpiklerimize. İçi bayağı dolu. Hiçbir şekilde koru değil. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok memnun kaldım. Birkaç arkadaşıma da tavsiye ettim. Onlar da memnun kaldıklarını söylediler. O yüzden size göstermek istedim. Arkadaşlar bu ürün Farmasi'nin W Lash Accent maskarası. Bu ürüne indirimli sahip de olabilirsiniz arkadaşlar. Ben size açıklama kısmına üyelik linkinin formunu indireceğim arkadaşlar. Üyelik formunun linkini doldurduğunuz zaman girişimci olursunuz. Ürünlere %30, %40 indirimli alırsınız. Sipariş oluşturduğunuz zaman da hediyeler kazanırsınız. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum.